Bir Braum top mu oynasam ya chatim? Yoksa uzun zamandır o istenilen pick mi geldi? Uzun zamandır çok istenilen Sett picki. Herkes diyordu abi Sett Sett Sett. İşte o setin şimdi tam zamanı arkadaşlar. Böyle kafi gibi bence ürünümüz. Ne diyorsunuz? Bence böyle iyi. Babanın Sett çok fenadır ha. Babanın Sett var ya efsanedir ha, söyleyeyim size. Ölene kadar, saç çıkana kadar şapka takacağım. <laughs> Doran Shield alalım. Doran Shield setin pasifiyle çok güzel oluyor chat. Babak bugünü de görecek miydik? Sorma babak ya. Abi kafan terlemiş şapkadan mı ilk maçtan mı bilemedim. Maçtandı ya. Rek'Sai'yi terlet ya. Ya saçlı çar alma ne? Salak mısınız birader ya? <laughs> Yalnız benim saçlar da eskiden böyleydi biliyor musunuz? Yemin ediyorum bak böyleydi benim saçlar da eskiden. on yıl önce mi abi? Aha aha aha. Leleli. Çok iyi. Yürü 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 yürü. Buradan buradan. Al baba red'i. Babanın Sett. Sylas çık. Almayalım mı? Red'i korudu herifler ya. Ornn nerede? Neyse ben tapa gideyim. Şu X P'leri alırsam çok iyi be. Allah aldım. Blue'una mı geliyorlar? Red'ini al. O ne biçim bir oyun ya. Vallahi oyuna baksana birader. Neyse last hit, last hit devam edelim. Al oğlum ağzına ağzına yumrukları. Oğlum benim Sett de fenamış ha. Fark ettiniz mi onu? Ay, benim setim fena olduğu kanaatinde hemfikir miyiz arkadaşlar? Babak babak. Şu wave bana doğru gelse keşke. Flash'im de yok ha, ölürüm direkt. Şu an biz kaşınarak oynuyoruz. Tamam, wave üstümüze doğru geliyor. Potumu içtim. Daha onun onun potu da yok. Benim canım güzelce ne dolacak şimdi. Tamam. Şöyle bir wave'i bana doğru bir alabilsem her şey süper olacak. Tamam. Q fullüyoruz. Acaba ilk item Botro'a gerek var mı ya? Hullbreaker mı yapsak acaba ilk item chatim? Şurayı aslında bir pushlasam. Bence buna dive da atarız ya. Aa, free dive gel. Gel free dive.
Yani gel al killini, öyle söyleyeyim sana. H B alma abi. Ornn sürekli fight edecek, sen de orada olacaksın. <coughs> İşte ben orada olmayayım diyorum, anladın mı? Bence ben Hullbreaker alayım, ben bildiğimi okuyayım ya. Şöyle yapsam mesela. Oy babaga. Oy babaga. Oy babaga. Geldim geldim geldim. O hayırdır? O hayırdır? Nereye gitti? Üçte mi kaçtı lan? Ben bence bildiğimi okuyayım. Şuna bir gank yok mu ya ansızın? Babagi. Bakayım bir şu wave'in durumuna. Bana doğru gelecek gibi duruyor. altı da oldum. Bir de Hullbreaker alırsam ya on Viego zor keser beni ya. Al bunu da ağzına babagi. Babagi. Aferin oğlum. Last hit, last hit wave'i biriktiriyoruz chatim. Gel oğlum gel. Şöyle bir, bir iki yumruk atayım la. Atmayayım mı babagi? Gel. Dive geldi mi? Dive gelsin mi? Ee. Evet. Salağa bakalım, bu adam çok film izlemiş ya. Babagi. Oh bak, sağ, sol, sol, sağ, sol, sağ. bir, iki, üç, dört. Babagi kaçar bak. Hop, bir anda sağa dönen Sett. Base'de Hullbreaker bizi bekliyor deme bana. Beklemiyormuş. <laughs> Aa bekliyormuş, bekliyormuş. Gel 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 gel. Aa braha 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 braha. Şimdi güzel bir reset almamız lazım. Nasıl bir e, reset şekli yapmamız lazım. Babacığım çantana pankylol video itemini alır mısın? Yani kazma mı Gugum? Gene last hit atalım. E, şu gelen wave şununla bir birleşsin. Büyük wave'le birlikte kuleye dalmış olayım ben de arkadaşlar, anladınız mı? Yani wave stacklemek istiyorsanız bu olaya dikkat etmeniz lazım. Zaten bende Hullbreaker'lı minyon olduğu için benimki zaten yavaş yavaş pushluyor. Bak şimdi bu buraya birleşti. Bakalım şunu da mesela birleştirmeye çalışacağım. O birleşmez. Hullbreaker'lı kanon olmasaydı belki birleştirmiyor. O birleşecek. Birleşecek, birleşecek. Ama Xin Zhao geldiği için birleştirmesek mi? <laughs> R K O çektim. Aa, Anivia geldi. Gel gel, sen öldün kankam benim, kusura bakma.
Bravo. Oğlum Sett güzelmiş. Ben niye Sett oynamadım chat? Şu bende böyle bir salak salak trip, tripler var. Onu biliyorsunuz. Yok ben onu oynamam. Yok ben bunu oynamam. Siz bendeki o mal mal triplerin farkındasınız değil mi? Oğlum bu güzel lan. <laughs> Oğlum bu güzel lan. <laughs> Panky'ye Sett al demişim. <laughs> Yani şş, tamam cıvımayın. Bak Berkay'ın fotoğrafına bakın. Berkay'ın fotoğrafına bakın, cıvımayın. Bak takım elbiseyle gelin bu yayına diyor. Cıvıma. Cıvıma. Oh. Girdik. Eni geliyor, ben kaçıyorum. Bu A D, bu A D, bu A D. Ninja Tabais bence bu oyun. Çünkü çok düz vuruş var heriflerde. Basit çar evet. Lol iyi iyi ya. Kirveme LoL'de Sett al aldırmışımdır. Oğlum bu güzel lan. W C. Çünkü Sett iyi ya Sett. Sett iyi ya. I have dream. Bana Cannon Wave lazım. Aa, orayı da ben mi alsam? Öleceğim mi? Abi adam kulenin altında kessin diye attım W'yu da. Lmao. Noob D üç yazıp mütü koyalım herife. altmış C S X'te. E şaka gibi ya. Yine kaybettik. Viego comeback attı. Hadi boklas. Boklas. <laughs> Bok. W B C C'den çıkamadım la. C C'den çıkamadım. C C'den çıkamadım ya la. W bir koysam orada. Orada W bir paplamış olsaydı var ya. Duramazlar ya. Duramaz. Yani ölmeden duramazlar. Ben de öleceğim. Karaciğer oğlu seni. Abi şunlara bak bak ya. Vallahi yani sinir krizi geçirmemek yani elde değil ya. Vallahi bak yani. Hani iki nokta D dediğimiz. İğrençsin oğlum Sylas işte. İğrençsin ya. doksan C S'sin. Bir bakayım şuna bir şey yazıyor mu bir bakayım.
Barona mı girsek? Gel gel barona girelim. Bak bu oyunu kolay satmanın yoludur çetim. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Şu an oyunu, bir oyun planı yok yani. Kitlendim şu an. Ya Ornn benden daha çok iş yapacak çünkü adamların yani carry'leri var baksana. Heriflerde carry var baba, adamlarda carry var. Bak bizim Lux'a tek başına şeye gidip ölüyor. Geldim geldim. Al bunu. Öleceğim. Viego ultisi çal, tamam mı? Hani güzel ulti çalma, en boktanını çal. Gel baron, gel baron, gel baron. Aha, gel baron, gel baron, gel baron, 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 baron. Baron, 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 baron. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Vay, vay no baron, vay, vay. Ya. Allah belanızı vermişsin ya. Ya sonra bana diyorsunuz ki niye kara, Sylas'ın karaciğerini dalan ben bunların. Gözüm görmesin sizi ya. Ya abi çok sinirleniyorum. Çok ezikler çünkü dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. O kadar ezikler ki. Gelirim o barona. No. No. I don't come now. Dogs. Zing. Ornun W bak şöyle alttan koy, gördünüz mü? Bak. Zing. Ornun böyle göze hani pandik atarmış gibi alttan geldim böyle tık diye bir koydum. Ama bu adamlar vallahi yani hak ediyorlar yani dolu bir küfür hak ediyor bu herifler arkadaşlar. Yılan gibi tız. Mi kame. Drake erirsek bu Ornn ölmeyecek ama onu söyleyeyim size. İntle baba. Hadi gelin bitirelim şu oyunu ya.
İyi oldu, iyi oldu size. Size iyi oldu. Sizin gibi bunlar mübah, mübah. Hadi lan Bokril. E'ye bak ezik. <laughs> I am Danzo. When these animals don't come Nash, I am Danzo. Idgaf F F Asap. Bunlar adamı toksik yapar ya. Vallahi bunlar toksik yapar yani adamı. Ben hani ne kadar toksik olmamaya çalışsam da bunlar adamı toksik yapar yani. Bu ayı da adamlara sinirleniyor, bize reklam. Oğlum ben basmıyorum reklamı, mal mısın ya? İşim gücüm yok, bir oyun oynarken yandan tutup reklam mı basacağım? Ya hani aynen öyle, pis tarafımızı görmek istiyorsa ben de yani en güzel ben de trollerim oğlum. Ben sizin gibi kaç tane trolledim yani. Beni trollediklerini bak. Ya ölün oğlum, ölün. Aferin oğlum. Bravo oğlum. Tık ver baba Mountain oğlu. Ver baba. F F'i at baba. Hop gel buraya. F F'i ver baba. An enemy is dominating. Tık F F. Katı basıyor reklamları. Ben basmıyorum chat. Yani boşa giden bir zaman. Katı katı basıyor reklamı, ben basmıyorum. <laughs> Katı oğlum reklam basma. <laughs> Katı basma oğlum reklam, bak adamlar reklam basıyor diyorlar. <laughs> Katı oğlum basma. Sana demedim mi ben basma diye. Reklam paraları moderatörlere gidiyor arkadaşlar. Ondan dolayı Furkan basıyor da olabilir yani. Ya Furkan ya Kati. Genelde Furkan basar ama reklamları. Değil mi? Furkan basıyor. Furkan Furkan. Doğru doğru. Sylas bir tane şöyle Ornn ultisi çalıp bir kere işe yaradın mı lan? Hadi yürüyün şurada bir fight. Yok mu baba bir şeyler? Aha. Hadi be. Ölmez ki. Hadi lan buna da. Hadi lan buna da. Var mı? Ay enti. Kal buraya gel, buraya gel. Geldim. Ne istiyorsunuz ki benden? Anlamıyorum. Ne yapayım yani? Bu baronu yapalım. Boklas. <laughs> Teyam teyam yazıyor.
Hadi be! Hadi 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 hadi. Çok iyi, çok iyi. Aferin oğlum. Oyun bitiyor ama. Oyun bitmesin. Bir kule gitti. Ay babacığım. V P. Ezreal'a bel bağladık. Hadi bakalım. Oğlum adam baronu alıyorlar la. Baron alıyorlar la. Oğlum lan. Ezreal çalsana lan onu ultiyle. Aldılar aldılar, bırak bırak. Bırak aldılar. Bırak gitti gitti. Neye gidiyorsun kanka, neye gidiyorsun? Ya Elder'da artık bir şey yaparsak kazanırız. Yoksa çok zor chatim. Bu maç win ise atacağım. Abi ben bir şeye satış koymadım ya. Adamlar kendi sattı. Adamlar kendi sattı. Orada ben baron barona gelmediler. Bitti. Bu kadardı. Yani oyun win'di. Ne oldu? Adam barona gelmemeyi tercih etti. Dive'lamayı tercih etti. Ben de onlara bunu vermeyi tercih ettim. Hani böyle bir takas yaptık bizimkilerle. Aha aha yürü burada fight, yürü burada fight fight. Öleceğim mi la? Hadi be. seksen C C'den. Hadi. Leşreal. Hadi oğlum, hadi lan Ezreal. Hadi lan Ezreal. Çok iyi. Onu da öldür. Şimdi base atın. Base at hızlı. We need Elder. We need Elder. Adamlar botta diye initiate yaptım da. Şu Elder'ı alırız bence ha. Go Elder, go Elder, I have T P dogs. Go. Go rush Elder, I have T P. Gir buna, gir buna. Aferin, sen de orada güzelce öl. Aha aha. Base mi? Tamam. The last chance to win game. Dive mive lazım bize ya. Hani o sistem bir şey lazım. Şu Elder'la bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa G G şekli. Bende T P de yok ki. Bıraksam mı şu botu ya? Helal. Çok iyi be. Geliyorum. Salsam mı ya bu botu? Al bu kuleyi, al bu kuleyi, bu kuleyi al ya. Çok iyi, geliyorum. Vallahi geliyorum. Helal. Boklas, nice flash dog. Çok iyi. Bitir bitir bitir. Bitir oğlum bitir. Aa, ilk defa Ornn ultisi aldı.
Pah! Hehe, kazandık. <laughs> G dokuz X Sylas dokuz. Sylas'a hemen bir dokuz X'i yapıştır. Ya e kardeşim alayım resmini, sen bu oyunu kazan açacağım dedin. Diyorum buraya hemen şimdi direkt anında. Bu adam kesin rasistlik yapmıştır. Bu adam fitliyordur. Bu adam verbal abuz da kullanıyordur. Ee, dog yazalım. Tak tak. Ve çok iyi oldu var ya, bak moralim fena yerime geldi çetim. Hani ben buradan toparlayabilirim yalnız. Hani buradan bir toparlama izleyebilirsiniz. Şahit olabilirsiniz arkadaşlar. İzleye durun. Vallah billah bu sokaklar blink blink yani.